Herkese merhabalar. Yine bakımımıza başladık. Akşamki cildimi temizliyorum. Tatilde olduğum için köpüğü getirdim. Normalde jeli de kullanıyorum bu arada. Makyajımı da köpükle temizledim. Şimdi tonikleyeceğim. Bolca tonikliyorum. Gördüğünüz üzere gözüme kaçsa da herhangi bir şey olmaz. Doğal olduğu için. Hyaluronik asiti kullanacağım. Bütün serumları kullanıyorum biliyorsunuz ki göze de gelebiliyor. Tüm yüzüme, göz çevresine. Tonikten sonra hemen ıslak ıslak ve yüzümü kurutmuyorum. Dikkat ettiyseniz siz de bu şekilde yapın. Şimdi göz kremini kullanacağım. Göz kreminin yoğunluğunu artırıp azaltabilirsiniz size göre. Morluğunuz çok fazla, daha fazla kullanabilirsiniz. Kırışıklığınız daha fazlaysa kullanabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Yine içeriden dışarı, dışarıdan içeri sekiz hareketi yapıyoruz ve cildimizin altına yediriyoruz. Şimdi ben masajı devam etmeden önce botoks serumun üzerine kolajen serumu ekliyorum. Botoks da uyguladım bu arada ama görmediniz. <laughs> Ee, böyle çekim yapmak biraz zor ama en azından görmenizi istedim. İçeriden dışarı, dışarıdan içeri yine refleks noktalarımızı hareket ettiriyoruz. Serumları üst üste sürüyorum ve yediriyorum. Göz kremini tekrar da biraz daha masaj yaparak yediriyorum. Bu şekilde.